Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Neler çalıştım, kaç saat çalıştım bunları göstereceğim. Öncelikle 12 saatlik bir çalışmam olmuş oldu. Benim için verimli geçen bir gündü. Şimdi neler yaptım onları göstereyim. Gerçi onu söylemeden önce şunu söyleyeyim. Ben mezun değilim. <laughs> Mezuna kalmadım. 12. sınıfa geçtim. Yeni 12. sınıfa geçiyorum. Yani en çok bunu soruyorsunuz. O yüzden bir söyleyeyim dedim. 12. sınıfa geçtim. Daha sonra da şimdi yaptıklarımı gösterecek olursam TYT Fen için çalışacağımı söylemiştim. Şöyle her zaman çözdüğüm gibi biyoloji sorularını çözdüm. Kalan test kitabımdaki sorulardan çözdüm. Şöyle karışık her konudan biraz var diyebilirim aslında. Şöyle göstereyim. Burada bir sayfa atlamışım. <laughs> Şu an fark ediyorum ben de. Koparıp çözdüğüm için sayfaları demek ki çiftli geçmişim yani. Bu şekilde bayağı bir TYT biyolojinin hani genel tüm her şeyini tekrar ettim. Demiştim zaten hani bu şekilde bir şey yapacağım diye yarın. Böyle daha sonrasında fen denemesi yaptığım yanlışları falan özellikle üstünde durarak fen denemesi yaptım. Şöyle. Burada bitiyor. Daha sonra bir tane de şurada Barış Yayınları'nın bir tane TYT Türkçesini çözdüm. Onda da 32 doğru 6 yanlış 2 boş şeklinde geldi. Zaten Türkçe'de daha yüksek yapsaydık bir şaşsaydık ne olurdu değil mi? Onu almıştım işte. Ondan çözdüm. Daha sonra ekstra yaptıklarımı söyleyecek olursam 8. gün videosunu izlemiştim. 9. gün videosu vardı. 9. gün videosunu da izledim. Daha sonra Kenan Kara Geometri'den de 3 tane video izleyeceğimi söylemiştim. Açıortay için 3 tane video vardı. İç dış açıortay vesaire bunların hepsini 3 videosu vardı. Onu izledim. Dediğim gibi işte 9. gün videosunu izledim. Rüştü Hoca'yı zaten artık izlemiyorum. Daha sonrasında da şimdi biraz önce hani aslında 10 saatte biraz daha bir şey çalışayım dedim. Fen denemesi çözdüm. 3 tane ama bunları internetten çözdüm. 3, 4, 5'in ilk 3 denemesini çözdüm. Üçüsü de 16 net diyeyim direkt. Yani 16 küsür, 17 doğru 3 yanlış ya da işte direkt 16 doğru 4 yanlış gibi işte netler geldi. Ortalama 16 net geldi öyle söyleyeyim üçüsü.
Onlarda da yanlış yap, mesela yarın da o şekilde yapacağım. Onlarda da işte mesela az önce yanlış yaptığım şeylere birazcık not aldım böyle. Yanlış yaptıkça not alarak ilerleyeceğim. Zaten 25'li denemeymiş. Yarın hepsini çözüp bitirmeyi planlıyorum. Daha sonrasında da matematik çalışacağım bir gün olacak. Daha sonra bugün ekstra olarak bir de Kenan Kara'yı izledikten sonra onun geometri denemesi çözüm videoları vardı. Gerçekten çok çok güzel kaliteli sorular. Hatta böyle bir ufkum açıldı. Hani ne yapacağımı bilemiyorum. Hani sorunun cevabını gördüm, şöyleyim. Abi bu ne falan oldum, böyle kalkıyorum. Hani ne yapacağımı da bilmiyorum. Ayağa kalkıyorum, geri oturuyorum falan. Hani bayağı bir mutluluk o işte, o anlamanın mutluluğu o yani. Gerçekten çok güzel sorular vardı. Onlara mesela SS falan aldım zaten. Sonrasında geri dönüp tekrardan çözeceğim. Daha sonra işte bugün fizik, kimya ve biyoloji aslında çalıştım. TYT kimya. Daha benim kimyam bitmiş vaziyette. O yüzden hani bittiği için sadece zaten test kitabım vesaire kalmadığı için kimyadan TYT kimya full tekrar videosu vardı Sinan İhtiyaroğulları'nın. İhtiyaroğlu da olabilir. Şimdi ismini yanlış söyleyeyim. İhtiyaroğlu galiba. Onun genel tekrar videosunu izledim. Fizik için de Fizikle Barış'ın genel tekrar videosunu izledim. Benim zaten biyoloji tamam, kimya tamam, aslında fizik de tamam. Sadece fizikte biraz daha hani her seferinde arttırmak için mesela akşam çözdüğümde 3 tane genel deneme çözdüm. O şekilde ilerletmeye çalışıyorum yani. Bu şekilde aslında benim için bugün özellikle de hem genel deneme çözmem açısından güzel bir gündü. İşte fen denemeleri ve geometri denemeleri. Böyle ayrı ayrı olunca daha zevkli, daha güzel oluyor. E, başarı emeğe aşıktır. Her zaman söylüyorum. Çalışmaya devam ediyoruz. Sizler neler yapıyorsunuz? Kaç saat çalışıyorsunuz? Bunları isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Emek olmadan yemek olmuyor. Çalışmaya devam ediyoruz. O halde bir sonraki videoya kadar hoşçakalın diyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız da çok çok mutlu olurum. Her zaman da zaten söylüyorum. Güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın.